Selamünaleyküm. Bugün 6 Aralık 2021 Pazartesi, Afrika Nijer ülkesindeyiz. Yılmaz, Tire, Kara, Sucu ve Taş aileleri su kuyusunu kontrolü için burada bulunmaktayız. Kuyumuz aktif olarak çalışmaktadır. Bu sudan köylü istifade ettiği gibi, insanlar bu sudan içtiği gibi aynı zamanda köylünün yan tarafta hayvanlarının da istifade ettiği bölüm var. Oradan da hayvanlar su içiyor. Allah kabul etsin. Şimdi videoda size onu göstereceğiz inşallah. Su kuyumuzun aktif olarak çalışıyor.